Neyle oynayacaksın anneciğim? Ha? Arabana binmek ister misin? Arabayla süreyim mi seni? Hadi kaydırağa çık. Hadi kaydırağa çık oğlum. Motor mu sürmek istiyorsun? İstersen kaydırağa gel Görkem. Hadi anneciğim kaydırağa gel istersen. Ne, Legon mu düştü? Al hadi Legonu. Kaydıraktan kayalım mı anneciğim? Görkem? Kaydıraktan kayalım mı anneciğim? İstemiyor musun? Hadi seni araba, hadi sür bakalım. Süreyim mi ben, iteleyeyim mi seni? Attım seni. Nereye gittin Görkem? Hadi gel biraz da kaydıraktan kayalım mı? Kayalım mı biraz? Nasıl geliyorsun ya? Ya nasıl geliyorsun ya? Hadi gel kaydıraktan kayalım. Kayalım mı? Hadi gel çık kaydırağına oğlum. Hadi gel kaydırağına çık anneciğim. Bak burada kaydıraklarım var biz. Çok güzel. Sen şimdi motoruna mı binmek istiyorsun anneciğim? Hadi bin oğlum. Hadi bin bakalım. Aferin Görkem'e. Görkem motoru çok seviyor değil mi oğlum? Akıllı oğlum benim. <clears throat> Ben süreyim mi seni oğlum? Sen sürebiliyor musun? Kornası mı var burada? Düt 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 düt. Çekilin yoldan. Çekilin yoldan. Görkem abi geliyor. Çekilin yoldan. Oo, çevir çevir çevir. Ay çarptık Görkem. Gel geriye, gel geri, gel gel gel. Şöyle çevir oğlum. Aferin sana. Ay yine çarptık ya. Şöyle geri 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 oğlum. Heh. Şimdi gidebiliriz. <clears throat> Aferin Görkem'e. <clears throat> Çevir çevir Görkem, direksiyonu çevir oğlum. Çevir oğlum direksiyonu. <laughs> Çevir anneciğim biraz. Hadi oğlum direksiyon çevir biraz anneciğim. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Hadi oğlum itelim biraz gidelim. Görkem geliyor, çekilin yoldan. Görkem geliyor, çekilin yoldan. Oy çarpacağız Görkem. Çevir çevir anneciğim, direksiyonu çevir biraz oğlum. Çevir oğlum biraz. Çevir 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 çevir. Aa, burada namazlık var. Dur namazlığımızı kaldıralım anneciğim. Bekle bir saniye. Kaldıralım namazlığımızı. Heh, böyle koyalım. Hadi gel oğlum. Gör. Hadi gel bir tane ayıcık getirelim. Ayıcığı koyalım üstüne. Ayıcığı sürelim. Gel. Gel bir tane ayıcık alalım. Koş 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 koş. Nerede ayıcıklar oğlum? Bir tane ayıcık koyalım mı? Ha. Ah. Aa, burada mı? Dur.
Görkem abi ya. Benim biraz motorla sürebilir misin Görkem abi?
Ah, aldı beni götürüyor ya. Motora koydu beni, biraz sürt Görkem abi. Ben motorla gezmeyi çok seviyorum Görkem abi. Heh, oturttur beni Görkem abi. Heh, sen de otur arkama Görkem abi. Görkem abi sen de benim arkama otur. Oturabilir misin Görkem abi? Heh. Otur Görkem abi sen de benim arkama. Oy, oy kornaya nasıl basıyorsun ya Görkem abi ya? Heh. Ben böyle durayım Görkem abi. Hadi sen de otur oğlum. Hadi sen de otur anneciğim. İkinizi birden sürelim. Oturmayacak mısın? Neden sürmedin motorunu?
Neden sürmedin oğlum? Gel bunu buradan kaldıralım o zaman Görkem. Görkem sen bunu götürebilir misin oğlum? Ben götüremiyorum. Sen götürebilir misin oğlum? Hadi koy onu. Hadi binin ikinizi birden süreyim. Sen götürebiliyor musun oğlum? Ben götüremiyorum anneciğim. Aferin Görkem'e. Ay Görkem çok güçlü. Görkem'in gücünü görüyor musunuz? Dur şunu şöyle yapayım oğlum. Görkem'in gücünü görüyor biliyor musunuz? Görkem çok süt içiyor. Görkem çok güçlü. Nasıl oldu içeriye? Ayıcığın da düştü Görkem. Ayıcığını da oturtturalım mı oğlum onun üzerine? Hadi getir oturtturalım oğlum onu da üzerine. Gel. Hadi koy oğlum. Aferin sana. Motorla mı gezdireceksin anneciğim? Hadi gez bakalım motorla. Heh. Ha, ayıcığını da. Görkem abi beni elinden düşürme tamam mı Görkem abi? Yavaş sür Görkem abi. Yavaş yavaş Görkem abi, yavaş düşeceğiz Görkem abi, sen ne yapıyorsun ya? Hadi bakalım. Ne yap? Ay nasıl sürüyorsun sen ayıcığı Görkem? Ayıcık çok korkuyor şimdi senden Görkem. Nasıl sürüyorsun Görkem abi? Beni bu kırmızı motora bindirsene Görkem abi. Beni bu kırmızı motordan sürebilir misin Görkem abi? Görkem abi. Görkem. Anneciğim ayıcığı da bunu oturttur oğlum. Heh. Oturttur ona. Heh. Hadi ayıcıkla birlikte ikinizi süreyim mi? İkinizi süreyim mi oğlum ayıcıkla birlikte? Dur ayıcık da senin yanına gelsin. Dur. Böyle. Aa, bak bana. Hadi Görkem abisi. Bu ayıcığı da oynat tamam mı? Pofidik ayıcığı da.
Ya oynama burnumla ya. Ya benim burnumla oynama ya.
Ay Görkem ayıcık nasıl konuşuyor Görkem? Ben çok korktum Görkem. Ayıcık bana diyor sen oynama benimle diyor Görkem.
Görkem abi beni alma. Bırak beni, ben de motorumda oturmak istiyorum Görkem abi. Görkem abi sen beni nereye götürüyorsun Görkem abi? Bırak beni ya. Ya bırak beni, ben renkli motorumda durmak istiyorum ya Görkem abi. Görkem abi.
Süreyim mi sizi oğlum? Çabuk çabuk kaçın. Ben sizi süreyim, çabuk çabuk kaçın.